Gördünüz orada öyle bakıyorsunuz.
Kedi.
Kedi mi?
Evet.
Çok şaşırdık.
Değil mi?
He, minnoş. Neyse hadi gelin.
Peki.
Alacaklarımız var, gidelim alalım. Cookie gel oğlum. Gel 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 gel.
Yürü yürü yürü.
Anne, ben kedi maması alıp dökeceğim.
Heh.
Kedi ve köpek.
Kedi mamacı oldu bu.
Kedi ve köpek
Lütfen.
<laughs> Kedi ve köpeklere her gün mama alıyoruz arkadaşlar.
maması. Köpek maması.
Siz de alın.
Şeyde Kırıkkale'deyken de ablamla dökmüştük, yemişler.
Evet.
Yerler yani, hayvanlar aç. Gerçi bizim burada her yerde mama var.
Aynen burası çok buraya koymayız ya.
Burada da var.
Aa, kedi
Burada var zaten.
Burada çok var.
geldi.
Başka yere koymak lazım.
Kedi geldi anne.
Hani?
Bakıyor.
O zaten buranın kedisi.
Evet biliyorum.
Dışarıda bulduğumuz herkesi hapishaneye atıyoruz. Hadi bakalım, neredesiniz?
Hadi yürü gidelim bakalım. Ay ne oldu?
Squid Game.
Squid Game mi?
Evet anne. Ne dedi biliyor musun?
Ne? Ne dedi?
Dışarıda gördüğümüz herkesi hapishaneye atıyoruz dedi.
Hapishaneye mi atacakmış? Dışarıda biz varız. Burada başka kimse yok.
Anne tırmanalım.
Kız nereye tırmanacağız Zeynep? Nereye kaçmamız lazım?
Anne bilmiyorum ne yapacağız ya?
Bir şekilde ondan kaçmamız lazım.
Kapalı ki burası.
Buradan gizlice kaçacağız, eğileceğiz, beğeneceğiz, bir şey yapacağız. Görmesin bizi. Hadi gelin bir bakalım.
Tamam ben gidiyorum.
Yavaş yavaş.
Sakın ses yapma, tamam mı?
Cookie sakın ses yapma, bizi yakalar hapse atar. Değil mi? Yürü yavaş. Koş koş koş, çabuk saklanalım. Yoksa bizi bulup hapse atar bu. Çok fena ya. Cookie iniyor ki. Aferin benim oğluma. Koş oğlum. Koşun hemen arka bahçeye saklanalım. Oradan bizi bulamaz. Koş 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 Cookie, koş oğlum koş. <gasps> Çok güzel saklandık. Merhaba. <laughs> Ay yakaladı bizi.
Abla.
Hiranur.
Abla kollarımız.
Ya Hiranur kim kelepçeledi bizi ya?
Abla bura nere?
Kızlar. Ay biz sabah Squid Game'i görmüştük. Şimdi uyandık, kendimizi burada bulduk.
Evet.
Hapishanedeyiz.
Squid Game bizi hapishaneye mi attı?
Galiba.
Kalkın sana, ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Sizi kelepçelerden kurtulmanız lazım. Ay bir şey.
Ay.
Ay. Kırdınız hep kopukları.
Galiba kırdık.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Aa, kolum.
Bizim sabah yanımızda Cookie vardı. Cookie'yi gören var mı? Aa, Şirin Baba var.
Şirin baba.
Cookie yok.
Cookie'yi götürmüşler galiba.
Aa, arkanızda sayılar var.
O ne?
Orada kilitli bir şey var.
Ne? Ha şu mu?
Orada böyle bir şeyler var. Boyalar var. Allah Allah, neler oluyor?
Hani ne yapıyorsun?
<laughs>
Otursaydın da şifreleri bulsaydık. Niye kalktın?
Anne ya.
Ne?
Bu ne ya?
Otur, otur.
Kırılıyor bunlar.
Kalk o zaman, kaldırın.
Ne ayakta mı yapacağız?
Üst üste koyun bari de belki daha rahat olur.
Şuraya otursak ne olur?
Tamam.
Nereye? Koltuğa mı? <laughs> Yardım et abla, kalkamıyor.
Ben burada kaldım.
Burada kalacağız yoksa. Çıkamayacağız buradan.
Bırak Allah aşkına ya.
<laughs>
Kırdı.
Tam onları kenara kaldır bari Zeynep.
Nasıl kaldıracağız bir saniye.
Nasıl kaldıracağız?
Kızlar.
Efendim.
Efendim.
Acaba nerede anahtar ya? Burada olabilir mi sizce?
Aa, gözlük.
Gözlük var.
Bu oyunları mı
Aa, lamba da koymuşlar.
Gaz lambası.
Gaz lambası. Elektrik giderse onu yakarız.
nasıl yapacağız? Hani bir şey diyeceğim.
Aa, boyalar.
Ne?
Bunları mı boyayacağız? Ne yapacağız? Ben anlamadım ki.
Ben de anlamadım işte, nasıl yapacağız ya? Allah Allah.
Fırça da var.
Ha, oraya fırça da koymuşlar.
Bence boyamamız gerekiyor.
Bence burada bir şifre var. Şifreyi çözmemiz gerekiyor.
Evet. Ama nasıl çözeceğiz?
Bir düşünün.
Düşünelim.
Hiranur, şu yanında senin böyle bir şey var. Squid Game temalı.
Göremiyorum ya.
Ha.
Tam da hapishane gibi yapmışlar.
Aa, evet.
Kucağına al bakayım, neymiş o? Aa, içinde bir şey var onun Zeynep.
Ne var?
Aa, not.
Not mu var?
Bir şey var.
Al bakayım neymiş o?
Anam yırttı.
Yırttı ya.
Ya ben elimi <laughs> her şeyi bozuyorum.
Ver ben.
Ben okuyacağım.
Ya ver.
Ay bunu da yırtacağız şimdi.
Yırtıldı zaten.
Ya ne kadar sakarsınız.
Anahtarı bulmak için şifreyi bul.
Ah, tahmin ettiğimiz gibi.
İnsan başta biraz daha not verirdi, bu kadar mı?
Anahtarı bulmak için şifreyi bul. Gerçi biz onu demiştik. Doğru.
Evet.
Gerisi yok.
Bir şey diyeceğim ya.
Ne yapacağız?
Ne?
Elimizi
Bunlar tuş mu acaba? Bassak mı?
tuş basayım mı?
Bas bakayım. Tuş mu?
Evet.
Ama bir şey olmadı.
Acaba altında şifre falan mı yazıyor?
Bilmiyorum ki Hiranur.
Anam.
Yok.
Çıkartıyor musun? Çıkartma dursun. Ne olur ne olmaz.
Ellemeyeceğim. Abla.
<laughs> Bir şey daha kırmayayım da.
Şunların altında dedim de yok öyle.
Ne yapacağız kızlar?
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Şu sarı şey ne?
Ay ne bileyim, burada böyle sarı bir şey var. Bir şey de yazmıyor.
Bakalım mı?
Bir şey de gözükmüyor.
Belki arkasında bir şey vardır.
Arkasında mı? Bak bakayım Zeynep. Ha!
Ben okuyacağım.
Ne lan?
Turuncu bir şey var.
Açıyoruz.
Yırtma da. <laughs>
Yırtmadan aç bakayım ne var? Ne yazıyor?
Ay gıcır gıcır ses yapıyor.
Ay,
Açamıyorsun Hiranur. Ne var?
Topu kırmızıya boya.
Topu kırmızıya boya.
Ha! Topu kırmızıya mı boyayacağız? Ne olacak boyayınca ya?
Ay.
O yüzden demek ki burada fırça var, boya var, bir şeyler var.
Gel.
Oturun da boyayın bari.
Ama bir tane var.
Sen boya o zaman.
Biriniz boyayacaksınız. Kelepçeyle bu görevleri yapmak da çok zor olacak ama.
Valla beni çekiştiriyor ya.
Ya şu kartonları iki katlı olarak altınıza koyayım mı?
Evet.
Evet. Riskli.
Otur bakayım, otur. Kırılmaz herhalde çift katlı ama.
Birazcık göçüyor gibi ama.
Yavaş oturun narin, hassas.
Her an cart diye düşüyor.
<laughs> Aynen.
Ana.
Ay. <laughs> Ay. Ay.
Ya öyle o kırık kırık oturun bari. Yoksa dizleriniz ağrıyacak. Bir şey olmaz.
Ben oturmam oraya. Ben yere oturacağım.
Zaten kırıldı.
Bu kadar kırılamaz zaten.
Ben yere oturacağım.
Ne yere oturun.
Ben yere oturmak.
<laughs> Tamam yere otur.
Ya yer mi var? Çekil.
Kız otursana, ayakta kaldın. Allah'ım ya Rabbim.
Motor işte oraya Allah Allah.
Ay perişan oldu karton, yazık. <laughs>
Abi ben bu yana nasıl boyayacağım?
Vallahi öbür eline boy, üstünü boyama.
Anne.
Ha.
Bir sesi geliyor sanki, duyuyor musun?
Ya gelsene.
Evet bir yerden bir ses geliyor ama nerede bilmiyorum.
Ya.
Burada bir yerden yani.
Buradan çıkmadan onu bulamayız.
Evet.
Hiranur ellerini boyamadan nasıl yapacaksın acaba?
Aa, bu fırça donmuş.
Ne oldu? Donmuş mu?
Evet.
Bir şey olmaz ya boya.
Donmuş fırçayı mı getirmişler ya?
Dandik bir şey getirmişler.
Boyanmıyor.
Gerçek mi?
<laughs> Bak, donmuş.
Boyanıyor işte, boya boya.
Hiranur bunu sen akşama kadar boyarsan yandık o zaman.
Ha, çok nazlanıyorsun hadi.
O zaman Zeynep'e ver o boyasın. Karar ver.
Boyayacağım mı boyamayacağım mı?
Aa boya.
Boyayacağız otur bunu.
Ya bir şey diyeceğim ya.
Ne?
Boyayı ver.
Musluk yok mu burada?
Sence var gibi görünüyor mu?
Koysan olur, dökeceksin şimdi.
Ya ve em ver diyorum.
Musluğu ne yapacaksın?
Islatsaydık şunu erirdi.
Ha, fırça mı? Nasıl eriyecek kız?
Ne diyor ya bu?
<laughs> Neyse sen ablanı boyarken diğer şifreleri bulmaya çalışalım. Ay konuşamadım.
Bulmaya.
Acaba şunun etrafında falan bir şey var mıdır ya? Orada burada duruyor. Yok mu? Ay, ne?
Bir şey diyeceğim. Acaba şunun içinde bir tane daha şifre var mı?
Bilmiyorum ki. Görünürde yok gibi duruyor ama.
Abi şu kelepçeyi kırmak istiyorum.
Bu kelepçeden kurtulmanız gerekiyor. Yoksa bununla nasıl duracaksınız bilmiyorum.
Vallahi ya.
Tam boyadın işte. Nasıl koyacağız onu geri?
Bilmiyorum. Neyse yarısını boyarsı kalsın olmadı.
Ama yeter.
Öbür tarafı kuruyunca öbür tarafını boyarsın.
Tamam.
Diğer şifreleri bulmamız gerekiyor.
Yeter.
Yerim boya oldu.
Onu nereye koyacaksın şimdi? Bir de o sorun var.
Şuraya koy.
Orada boyanacak.
Evet.
Şunun üstüne koy.
Çıkmaz mı ya?
Neyse şu yanındaki kartonun üstüne koy. Onun üstüne koy.
Şuraya mı koyayım?
Ha.
Tut bakayım bir. Ana benim boya oluyor.
<laughs> Tamam koy öyle koy. <laughs>
Tutamıyorum ki koyayım.
Zeynep ıslak mendil buldum.
Ya ne yapıyorsun ya? Anne!
Ne?
Elimi boyuyor ya.
Güzel, onu da öyle güzel attın ki orada öyle yan yan iyi kurur.
Bir şey diyeceğim ya.
Ay bunu buraya koyayım mı?
Tamam koy. Koy da.
Ya şuradan ıslak mendil ver yoksa ben çıldıracağım.
Nasıl çıkacağız onu düşünün.
Bilmiyorum ki Hiranur da hiçbir şey yapmıyor ya.
Ya abla kelepçe ne yapabilirim? Oturuyorsun burada Tapan Ahmet gibi.
Ne yapayım kelepçeli kelepçeli.
<laughs>
Şifre ne olabilir ya? Ya şu sayıların adlarına matlarına bir şey yok mu arkasında arkasında ya?
Al.
Anne bu hala cart ediyor ya.
O zaman çıkart oradan. Geri yapıştırırsınız.
Neyse bir şey olmaz. Allah.
Değil mi?
Ha?
Ya.
Çıkart onu oradan geri yapıştırırsınız. Ya da oradan bakın.
Dur bekle bakacağım ben hiçbir şey mi bir şey.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Ay, Hiranur senin arkanda Squid Game zarfları var.
Hani?
Yerde duruyor ya arkanda. Onlarda bir şey var mı acaba?
Aa!
Aa!
Ay ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Ben okuyacağım.
Oku bakayım.
Pimpon toplarını deliğe sok.
Değil mi?
Pimpon topları nerede?
Burada.
Burada.
Getir bakayım.
Delikte sanırım bant.
Ay başka da yok zaten.
He, ona mı sok?
Ama
Bunu.
O değil.
uzakta burada.
O Yunus balığının ağzının şeyi. Şu topu bir yere koyun da atın bari. Nasıl atacaksanız.
Oğlum niye zor çıkartıyorsun? Biri bizi izliyor mu? Bence izlemiyor kimse.
İzliyordur. <gasps> Hiranur nasıl attın atamadım. Bir durun göremiyorum. Bak ya.
Tam iki açıyorum.
At bakayım at. <gasps> Hiranur hiç
Aa!
Abi şuradan şuraya atamadık ya.
atamıyorsun. Biraz sonra buraya Squid Game askeri gelirse yandık.
Bitiyor. Nasıl bir daha?
Acaba burada gizli kamera var mı? Bizi gözetliyorlar mı?
İnşallah gözetlemiyorlar. Şunu da atak bari. Anne bir tane atamadık şaka mı?
Açıyorum.
Ne olacak hiç atamadınız?
Galiba burada kaldık.
<gasps> Gene atamadın. Toplar da gitti her yere. Bir şey diyeceğim.
Allah.
Bir tane.
Ah.
Ah, bir tane attın. Kız sen de atsaydın ya bir tane.
Aa!
Belki bir tane yeterli olabilirdi. Çünkü delik küçük.
Bence at artık ya.
Ya. <laughs> Atıyor içinden çıkıyor ya.
Abi üstüne koyuyor.
Bak ya.
Allah aşkına içine koy ya. Atma koy gözünü seveyim.
Heh, şükür. İki tane bari dursun içinde.
Bence de.
Ya başka bir yerde görev mörev görüyor musunuz?
Ah.
Ya bence şunu bir çıkarın. Onu bir çıkarın.
Neyse.
Bir inceleyin bir bakalım ya. Sayılar falan var orada anlamadım. Şu bantların altında bir şey var mı?
Ne yaptın?
Yok.
Şurada mı acaba? Burası bantlı. Full bant.
Ay hiçbir şey yok ya.
Bunlardan yok.
Acaba şifre bu sayılardan birileri mi Zeynep?
Ana anne.
Bu sayılardan
Belki bunlardan. Aa bu ne?
ne yazıyor?
5-6 yazıyor ya.
5 6.
Burada devamı burada, devamı burada, devamı burada.
Dur yırtmadan aç.
5-6. Ay şifre mi?
Yoksa sayıyı göremeyiz.
Şifreyi mi bulduk?
Squid Game'le alakalı bir şifre var burada Zeynep. 5 6. Ne vardı bunlarda?
Nasıl?
Squid Game'in sayıları var ya böyle kıyafetlerin üstünde.
Ha, ama hepsinin farklı nereden bileyim ya?
İşte farklı farklı 5 6'yı buldun.
Tamam. Diğerini.
Öbürü kaç?
Yazıyor mu?
Ya.
4.
<gasps>
Şifre diyor.
O zaman 456.
4.
456.
400.
456 mı?
Onu geri yapıştır.
Başka ne olabilir?
Geri bire de bakak. Belki bunda da bir şey yazıyordur.
Ama şifre yazıyor işte, başlangıç.
Tamam, şifre 456 bence o.
Anam gitti lan.
Yapayım mı?
Yap.
456 nerede?
Yanında ya.
6.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oldu?
Ya bir şey olmadı Hiranur ya.
Tekrardan yapayım mı?
Tekrardan yap.
56.
Bekleyelim azıcık, belki bir şey olur.
Ah!
O neydi lan?
Allah!
Aa, anahtar.
Çöz beni çöz.
Zeynep kurtuldunuz.
Evet.
Nerede? Şurada.
İnşallah onun anahtarıdır, açılır.
Ha, o mu?
Sen onunkini aç, o da seninkini açsın. Aç bakayım.
Dur şuradaydı. Yok, öbür tarafa doğru.
İnşallah açacak.
Ay inşallah. <gasps> Zeynep sen kurtuldun. Şimdi Hiranur'da sıra. Hadi.
Bir dakika.
Bir de ama hadi bundan kurtuldunuz. Hapishaneden nasıl çıkacağız?
Ay bir de o var ya. Onun da mı şifresi var acaba? Ben Hiranur'u açamıyorum. Galiba
Açayım mı ben?
Acaba şurada Beşiktaş oynasanız çıkabilir miyiz?
Beştaş mı?
Evet, arkanda bak. Davetiyesi var. Bir de Beşiktaş'ı var.
O zaman Beştaş oynayalım.
Açtım.
Tamam o zaman. Onu koy oraya Hiranur.
Nasıl açacağım ben ya?
Anahtarı ver bari bana da. Heh.
Ben yine cart edebilirim.
Belki lazım.
<laughs> Dur ben vereyim. Bir dakika. Beşiktaşlar gelin bakalım. Beşiktaşları oynayınca kurtuluruz belki.
Hayır.
Ne?
İnşallah.
Bunları da yapalım.
Ne onlar? Onları ne yapacağız? Nereye atacağız? Ha, onun içine mi? O zaman önce onu oynayın. Tamam mı?
Şimdi atıyorum.
At bakayım Zeynep.
Lan.
Gitmiyor. <laughs> Atabildin hayret.
Hayret derken.
<laughs> Az önce atamıyordunuz ya, o yüzden. Yunus çıkmıyor.
Okuyorsun.
Bence Hiranur'a ver.
Anne nazar ettin. Anne.
Hiranur da bir kere atarsa yeterli bence.
Bence de al.
Al.
Ben bir kere atacağım.
Çok şey yapmışsın demek ki.
Hı.
İçine ettirdiysen.
Böyle.
Hayır, çok dışarıda duruyordu.
<gasps>
Anam
Nereler uçtu Hiranur? Bir daha dene. <gasps> Atamıyor.
Sen kaybettin.
Son bir defa.
Abi!
<laughs>
Hadi Beşiktaş oynayalım ya.
Kızlar, bence Beşiktaş oynayın. Uf, şuradan artık kurtulalım ya.
Evet ya.
Yoruldum.
Vallahi ben de burada.
Al.
İlk ben başlıyorum.
Hayır, hiç kimse de yok ya. Sadece görevler var.
Evet bir de biz.
Uf, uçtu.
Evet. Gelip bizi buradan kim çıkaracak acaba?
Bilmiyorum ki.
Atıyorum.
At bakayım.
Bir.
Bir, aferin.
Ay. İyi ki aferin dedim.
Kaybettim. Anne vallahi nazar ediyorsun ha.
Hadi Hiranur devam. Ay. <laughs> Bir kere aldı, gerisi yok ya.
Ya daha bence oynama zaten seni kabul etmeyecekler.
Hiranur vallahi seni çıkarmayacaklar herhalde buradan.
Yaptım yaptım.
<laughs> Hadi yap.
Beşincide.
Hayır çık hadi ha. Bence birer kere oynasak yeterlidir. Bu birleri tamamlasak ona şükür edeceğiz.
Zaten yapamıyorum. Bence de.
Ne gitti ya?
Nereye gitti? Ha. Oh. Tamam elinde. Ay değilmiş. <laughs>
Anne bence oldu hadi bırak. Yeter.
Ne yaptım sen ya?
Yeter.
Tamam acele ettikçe alamıyorsun ya. Şimdi Zeynep yapsın bakalım.
Mükemmel oynayışım. Oğlum yaklaştı ben oraya uzanamıyorum. <laughs> Şurada oynayacağım ben.
Oyna.
Attım işte.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Oturduğu yerden kalkamıyor ki, perişan oldu. <laughs>
Anne taşım.
Hiranur senden iyi yaptı.
Anne ne gülüyorsun ya?
<laughs>
Allah aşkına ver ben yapayım senin yerine.
Hayır güldürmek için yapıyorum. Yoksa normalde çok iyi oynuyorum biliyorsun.
Evet biliyorum.
Ama taşlarımı aldı.
Şahane oynuyorsun.
Yani 10 kere yaptın sen.
Hiranur ne yapıyorsun?
Ben de 2 kere yaptım hemen aldın.
Siz düşünün.
Yapabilse ona şükür yapacağım.
Ya buradan nasıl kurtulacağız of?
Yaptım. Bir tane yaptım.
Şükür.
Aa bir şey diyeceğim.
Aa.
Acaba bu kilidin anahtarı kapıyı da açar mı?
Açar mı?
Zeynep anahtarı sana vereyim.
Hı.
Hiranur da şu topları toplasın o arada. Bir dene bakalım çıkabilecek miyiz?
Tamam. Açıldı. Hiranur hadi gel.